Arkadaşlar merhaba. Şimdi bir müşterimiz geldi. Ee, kendileriyle ufak bir kola kutusunu gömmek istediğini, e, bunu da cihazı test yapalım diye bize söyledi. Biz de kendisinin ricasını kırmadık. Hemen şurayı gösterelim. Şurayı kazdık biz kendimiz e, müşterimizle birlikte. Buraya yetmiş iki yetmiş üç santim e, civarında e, bir kola kutusu. Hatta müşterimiz de aya, ayağıyla kola kutusunu bayağı bir ezdi. O şekilde kapadık. yetmiş iki yetmiş üç santim e, biz <clears throat> buranın e, kola kutusunun derinliğini ölçtüğümüz, gösterdiğimiz e, derinlik şeyinde fotoğraflarında videonun sonunda paylaşacağız. Cihazımız M D X üç Pro e, otuz iki santim başlıkla şu, şurada gösterelim hemen. Görmüş olduğumuz gibi şu anda kendisiyle birlikte toprak ayarını yaptık. Hemen gösterelim. Şurada cihazımız demire kapalı. Demire kapalı pozisyonda. Ee, cihazımız M D X üç Pro otuz iki santim başlıkla. Şimdi buradaki e, ufak kola kutusunu e, testini yapacağız. Şimdi hemen şuradan gösterelim hemen tekrar. Hafiften bir zemin sesimiz var. Haricinde görmüş olduğumuz gibi öyle ota bilmem neye değmeyle cihaz tepki vermiyor. Gayet stabil. Burası da görmüş olduğumuz gibi kırmızı e, orman toprağı. Evet. Şu anda cihazımızın başlığı tahmini bir on santim yukarıda. Şimdi biraz daha kaldırıyoruz. Evet. Şu anda cihazımız gayet net bir şekilde, hem de çok net. Arkadaş, arkadaşımız da zaten şu anda kendisi videoyu çekiyor. Hemen gö- gösterelim şuradan. Görmüş olduğunuz gibi en ufak bir tepki yok. Tam kola kutumuzun olduğu yer burası. Şimdi hemen tekrar geçelim. Evet. Başlık tahmini bir otuz beş santim civarı. Rahat yani bir otuz otuz beş kırk santim civarı şu anda. Bakın. Yukarıdan sallıyoruz. Yani bunu yeni gömmemize rağmen, evet, görmüş olduğumuz gibi arkadaşlar hemen yan tarafına geliyoruz. Arazide cihazımız şu anda gezer pozisyonda. Şöyle gösterelim. Şöyle de bakın. Yani çalıya çırpıya özellikle vuruyoruz. Cihazda en ufak bir parazit tepki yok. Tekrardan gelelim.
Yani başlığı da bayağı bir yukarıdan sallamamıza göre yani arazide gayet e, bu sese kazılacak vaziyette cihazımız bize net bir tepki veriyor. Videonun sonunda buraya e, koyduğumuz objeyi e, size metreyle ölçümüyle birlikte paylaşacağız. Görmüş olduğunuz gibi şöyle yana durduğumuz zaman bayağı bir şu anda yukarıdan sallıyoruz başlığımızı. Çok net bir şekilde görüyoruz yani cihaz. Zorlanmıyor bile. Tabi bu bekleyen obje olur, metal olur. Ee, objenin büyüklüğü, ebatı, derinliğini değiştirir. Ama şu anda <clears throat> ee, burada videoyu çeken arkadaşımız kendisi ayağıyla da ezdi. İncecik bir hale getirdi. O şekilde kazdık. O şekilde kapadık. Toprağımız da kırmızı orman toprağı. Bunu da gösterelim. Ee, kendisi de birebir görmek istemişti. Birebir gördü. Ee, ondan sonra cihazımız gayet stabil. Arazide gezer pozisyonda ayarladık. Bu şekilde çok rahat, net bir şekilde gördü. Hatta bir otuz beş otuz santim, otuz beş kırk santim civarında da biz cihazımızı, başlığımızı şu seviyede sallıyoruz. Çok rahatlıkla bu derinlikten yeni gömülmüş bir metal de olmasına rağmen net bir şekilde gördü. Kullanacak arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun.